Selam arkadaşlar. Bugün Bilge İnsandan Hayat Dersleri adlı yazımızı dinleyeceksiniz. bir. Hayat birilerinden nefret ederek zaman harcamak için çok kısadır. iki. Her şeyi çok ciddiye almayın. Belki de düşündüğünüz kadar önemli değildir. üç. Biriyle beraber ağlayın. Bu yalnız ağlamaktan daha iyi gelir. dört. Geçmişi unutun. Geleceğe çok takılmayın. Anı yaşayın. beş. Hayatınızı başkalarınınkiyle kıyaslamayın. Onların yolculukları hakkında en ufak fikriniz yoktur. altı. Hayat uzun. Kendinizi acımalar içinse çok kısadır. Yaşamakla meşgul olun. yedi. Eğer bugün sağlam kalabilirseniz her şeyin üstesinden gelebilirsiniz. sekiz. Sıra hayatta sevdiğiniz şeylerin peşinden koşmaya geldiğinde hayırı cevap olarak kabul etmeyin. dokuz. Mumları yakın, güzel örtüleri kullanın, süslü kıyafetleri giyin. Hiçbir şeyi özel durumlar için saklamayın. Bugün özeldir. on. Fazlasıyla hazırlık yapın ve akışına bırakın. on bir. En çekici organ beyindir. on iki. Sizin dışınızda hiç kimse sizin mutluluğunuzdan sorumlu değildir. on üç. Her sözde felaketi bu sözlerle çerçeveleyin. beş yıl içerisinde bu önemli olacak mı? on dört. Başkalarının sizin hakkınızda ne düşündüğü sizi ilgilendirmez. on beş. Herkesi ve her şeyi affedin. on altı. Zaman neredeyse her şeyin ilacıdır. Zamana zaman verin. on yedi. Bir durum ne kadar iyi veya ne kadar kötü olursa olsun değişecektir. on sekiz. Mucizelere inanın. on dokuz. Sizi öldürmeyen şey sizi güçlü kılar. yirmi. Yaşlanmak alternatifini yenen şey içinizdeki genci erken öldürmektir. yirmi bir. Her gün dışarı çıkın, mucizeler her yerde sizi bekliyor. yirmi iki. Eğer hepimiz sorunlarımızı bir yığına atsaydık ve diğerlerinkini görseydik, kendimizinkileri geri alırdık.
yirmi üç. Hayatı denetim altında tutmayın. Ortaya çıkın ve onu şimdi en iyi şekilde değerlendirin. yirmi dört. Kullanışlı, güzel ve neşeli olmayan her şeyden kurtulun. yirmi beş. Sonunda gerçekten önemli olan tek şey sizin sevdiğinizdir. yirmi altı. İmrenmek zaman kaybıdır. Zaten ihtiyacınız olan her şeye sahipsiniz. yirmi yedi. En iyisi henüz gelmedi. yirmi sekiz. Nasıl hissediyorsanız hissedin, kalkın, hazırlanın ve ortaya çıkın. yirmi dokuz. Derin bir nefes alın, bu zihninizi sakinleştirir. otuz. Hayat bir kurdeleyle bağlı değildir ama yine de bir hediyedir. Hoşça kalın.